Ha, oyundan önce son kutu.
İnşallah küçüktür.
Küçük gelecek.
İnşallah.
Oyundan önce son kutu para ağacımızda 3 tane sarı açtık. Sınırları zorluyoruz. Bir tane 250 bin lira açtık ki hiç açmak istemeyen Okan bize 250 bin lira açtı. Bir de 400 açtık. Tek mavimiz nazar boncuğu gibi. Sıra Deniz'de. Oh.
Oh. Allah. Ah.
Selçuk abi çok üzüldü şu anda.
Etkilemek istemedim Selçuk abiyle Havva ablayı ama dün 6 bendeydi, ben de 150 açtım.
6'ya 150 bin mi?
İşte ben de ondan şey yaptım. Dün 650 çıktı diye o şekilde düşündüm ama Okan gibi biraz şeylik yapayım dedim ama tutmadı.
Dün bendeydi.
Bize 500 bin yapmak için 100 bin lira kalıyor. Dolayısıyla şu 100 bin lirayı 500 bin yapmak için oyun gelsin.
Ha?
500 binlik bir oyun. İlk 500 bini alamadık ama bunu alacağızdır. Oyun basit, teklif Hamdi Bey'den gelecek ama oyunun kuralı şu. Müzik CD'si atıyorsun, saplanıyor. <laughs> Hayat işte. Allah'ım yarabbim. Bir tane daha atıyorsun, bir tane daha saplanıyor. Atıyorsun, saplanıyor. Burada bazı renkler var. Muhtemelen o hedefleri vurmamız gerekecek. Yani gözün kapalı bile maviye atabilirsin. Alo. Merhaba. Bu kadar mı? Bu tablo sizi keyiflendirmesin. Oo. Kindar Hamdi. Peki öpmedim yanaktan ama çok feci sıktım kulaktan. Sevgiler.
Çift Ninja oyunumuzun adı. Selçuk abim mavileri hedefleyecek. Tek bir CD'yi şuna, şu çizgi ucundan bile gelse maviyi kabul edeceğiz. Ablam için de pembeler geçerli. Toplamda 40 adet CD var. 40'ta 6 yapacağız.
3-3 mü?
Abi çok iyi ya.
Abi yaparsın ya. Daha saniye mi var?
46.
İlk kimin başlayacağına siz karar veriyormuşsunuz.
Ben başlayayım.
İlk kim başlarsa bir an önce hedefi tutturup kendinden sonrakine bolca CD bırakmalı. Çünkü 40 ortak malzeme.
Evet.
40 tane var. Çok ama.
100 bin lirayı 500 bin yapmak için oyun gelsin.
Selçuk tutturmaya bakayım.
Tutkuyla,
İsabet almaya bak. Yavaş at, hızlı çok.
coşkuyla, neş eyle, şehvetle, 10. Abicim acelemiz yok.
Acele etme abi.
Hadi Selçuk abim.
Acele et. Bravo!
1.
Bravo!
Hayır.
Acele etme.
2. Selçuk Selçuk değil, adeta bir ninja.
Bende.
O keskin ve çevik bakışlar adeta bir ninjaydı.
Helal olsun.
Çok yakınız buna.
İnşallah.
Sana 35 CD kaldı.
Atabildiğin kadar at.
İnşallah olur.
Hadi ablacığım.
Bana çok CD bıraktı, güzel.
Babacığım
Havva ablam için lütfen çok büyük bir alkış.
Ben senin gibi bakabileceğim mi?
şöyle elini al şöyle. Al yavaş yavaş. Çevir istikametine göre.
Acele etme.
Bakan nerede?
Acele etme.
Hava. Hava.
Ah.
Ah.
Güzel olsun.
O sayılmaz.
Bu arada yanlışlıkla Selçuk abinin bir CD'sini düşürürsen abim tekrar atmak zorunda kalır.
Aman.
Buyurun.
Az daha yukarı.
Olacak hadi. Azıcık sağa yukarı.
Az daha yukarı.
Abla biraz hızlı at.
Ha, yukarı biraz.
Sert at abla biraz daha.
I love you Havva.
Hadi abla son kaldı.
Bir atışa 500 bin lira. 500.
Sizi seviyorum abim ben.
Kız.
İnşallah yavrum.
Alacağımız inşallah hadi.
Çok teşekkürler ederim.
Lütfen buyurun. Şu 500 bini para ağacına yerleştirelim. Oyunu kazandığımıza göre şuradaki 100 bini 500 bin yapmak ve 100 bin liranın olduğu kutuya 500 bini sokmak için hep beraber 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sevgili seyirciler, var mısınız, yok musunuz? İki tane 500 binle devam ediyor.